Merhaba sevgili öğrencilerim, Benim Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili 8. sınıflar, bugün sizinle birlikte tam kare özdeşliği konusunu işleyeceğiz. LGS için çok önemli bir konu olduğunu sizlere söyleyebilirim. Hem iki terimin toplamının karesini hem de iki terimin farkının karesini bu videoda görebilirsiniz. Bu konuyla ilgili sizlere iki tane video çekeceğim. Bu videoda size tam kare özdeşliğin nasıl olduğunu ve geometrik olarak nasıl bulunduğunu göstereceğim. Burası çok önemli. İkinci kısımda da klasik açık uçlu soru çözümlerimiz olacak. Kalemlerimizi, kitaplarımızı, kağıtlarımızı hazırladıysak Benim Hocam kanalında matematik dersimiz başlıyor. Sevgili öğrencilerim, her konuda olduğu gibi öncelikle bir konuya giriş çalışması yapacağız. Bir kenar uzunluğu x birim olan kare biçimindeki kartonun kenarlarına sırasıyla kısa kenar uzunluğu y birim olan yeşil renkli kartonlar ve mavi renkli bir kare biçimde kartona eklenmiştir. Buna göre her adımdaki şeklin bir yüzünün alanını veren cebirsel ifadeyi bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar burası x'miş ve bu bir kare olduğu için burası da x olacak. Alanımız ne oldu? X kare oldu. Ek olarak şimdi burası x, x, x kare demiştik zaten burayı. Bu karşısı da x olacağı için aşağıya eklediğimiz kısa kenarı y, uzun kenarı x olduğunda ne olur burası? X çarpı y olur. Yani x karemiz vardı. Bir de bunun yanına ne ekledik? Xy eklemiş olduk. Şimdi yan tarafa bakalım. Burası x kareydi. Burayı da xy bulduk. Bu tarafta x olduğu için x çarpı y'den burası da xy gelmez mi? Gelir. O zaman ne oldu bakın? X kare artı 1xy, 1xy daha 2xy oldu sevgili öğrencilerim. Devam ediyorum. Bakın buraya x kare bulduk. Burayı xy bulduk. Buraya da ne bulduk? Xy bulduk. Bakın arkadaşlar yine burada kısa kenarı y idi. Bunun da y idi. Buradaki kare ne olur? Y kare olur. Artık x kare artı 2xy artı y kare bulduk. Peki benim kenar uzunluklarım ne oldu? Bakın burası x ve y. Burası da x ve y. Yani ben bu tamamının alanını bulmak isteseydim x artı y'nin de karesini bulacaktım ya da x artı y çarpı x artı y yapacaktım. Yani bizim x artı y'nin karesi x kare artı 2xy artı y kareye eşit olmuş oluyor. Öğretmenim biz her zaman bu şekilde mi yapacağız? Bunun bir kısa yolu yok mu? Bunun bir çözümü yok mu? Biz sınavda bunu nasıl bileceğiz diyebilirsiniz. Şimdi burada genel mantığıyla ben size tam kare özdeşliğinin iki terimin toplamının karesini gösterdim. Şimdi ben size kısa yollarıyla bunların nasıl yapılacağını alt kısımda anlatmaya başlıyorum.
Benim hocam diyor ki kısmında öncelikle ikinci iki terimin toplamının karesi özdeşliğine bakacağız sevgili öğrencilerim. Bakın yukarıda gösterdiğimiz şekli burada bir kez daha görüyorsunuz. Bakın kenar uzunlukları A artı B, A artı B. Yani biz A artı B'nin karesini bulacağız. Nasıl bulacağız? A kare artı 2AB artı B kare. Peki ben şimdi bunu nasıl yazacağım? Bakın arkadaşlar şöyle yazacaksınız. Birincinin karesi, birincinin karesini aldık. Sonrasında arkadaşlar birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Arkadaşlar bakın burada da iki terimin çarpımının iki katının toplamına eşittir diye yazıyor. Ben öncelikle şöyle söylüyorum. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Yani aynı bu sırayla birincinin karesi a kare. Birinci ile ikinciyi çarpsak AB, iki katı 2AB olur. Ve artı ikincinin karesi b kare olacak sevgili öğrencilerim. Bu şekilde ne yapabiliriz? Soruyu çözümleyebiliriz. Peki iki terimin farkının karesi özdeşliği nasıl öğretmenim diyebilirsiniz. Arkadaşlar burada da bir imla hatası var, onu da söylemiş olalım. Bakın bu kez kenar uzunluklarımız A ve bu A olan yerden arkadaşlar şöyle A olan yerden kalemimin rengini değiştirmeye çalışıyorum. A olan yerden kenar uzunluğu B olan yeri biz ne yapmışız arkadaşlar? Çıkarmışız. Yani burası A'dan B eksilmiş hali olacak. Yukarıda da yine A olan yerden bakın burası B'ye eşit. Bir kenarı A eksi B olan yer elde etmişim. Bu bir kare olacak ve biz bunun nesini bulacağız arkadaşlar? Özdeşliğini bulmaya çalışacağız. Yine aynı bakın. Birincinin karesi A kare. Birinci ile ikinciyi çarpsak ne olur bakın. Artı ve eksi çarparsak eksi olur. AB olur. İki katı 2AB olur. Bakın burada imla hatası var. Buraya eksi olarak görün. Kitabınızda eğer ki basım hatası varsa onu da eksi olarak düzeltin. Eksi 2AB ve artı ikincinin karesi B kare. Yani sizin anlayacağınız aynı tekerlemeyi yapıyoruz. Tek fark eden sevgili öğrencilerim, ikinci terimin burada işareti pozitifken burada negatif oluyor iki terimin farkının karesinde. Şimdi sevgili öğrencilerim, senin aktif olacağın yere geldik. Sen bunları sevgili öğrencilerim önce kendin çözüyorsun. Ardından benimle birlikte kontrolünü yapıyorsun. Anlamadıysan bir iki örnek daha dinleyebilirsin. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinci çarpsak 3x. 2 katı 6x. İkincinin karesi artı 9. Devam ediyorum. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinci çarpımının iki katı 2x artı ikincinin karesi 1 oldu.
Devam ediyorum arkadaşlar. Burada birincinin karesi y kare. Birinci ile ikinciyi çarpsak eksi 10y olur. İki katı eksi 20y yaptı. Artı ikincinin karesi eksi 100'ün karesi yine ne olur? Eksi 100 eksi 100 ne olur arkadaşlar? Artı 100 olur. Birincinin karesi 9x kare. Birinci ile ikinci çarpsak eksi 6x. İki katı eksi 12x. İkincinin karesi artı 4. Birincinin karesi 16x kare. Bakın hem 4'ün karesini hem de x'in karesini alıyorsunuz. Bunu unutmayınız. Birinci ile ikinciyi çarpsak 12. İki katı 24x. İkincinin karesi artı 9 oldu. Birincinin karesi 25x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 10x. İkincinin karesi artı 1 oldu. Birincinin karesi 4x kare. Bakın şimdi. Birinci ile ikinciyi çarpsak ne olur? 2 ile eksi 3 çarpsak eksi 6. İki katı eksi 12 x y artı ikincinin karesi eksi 3y'nin karesi ne olur? Artı 9y kare olur sevgili öğrencilerim. Devam ediyorum. Birincinin karesi 49 x kare. Birinci ile ikinciyi çarpsak 35 oluyor. İki katı 70xy artı 25y kare diye yazacaksınız. Sayılar büyüyünce korkmayın arkadaşlar. Aynı şeyi yapmaya devam edeceğiz. Şimdi bize burada bir tane kısmı vermemiş. O vermediği yere a dedik. Bu a'nın alabileceği değerleri bulacağız. Hemen cebirsel ifademizi yazıyoruz kafamız karışmasın diye. Birincinin karesi 4x kare. Birinci ile ikinciyi çarpın. İki katını alın. Artı 20x. İkincinin karesi 25. Şimdi bakalım arkadaşlar. Burada 4x kare var. 25 de var. Olmayan ne? Artı 20x. O zaman buraya ne yazacağız? Artı 20x yazacağız. O artıyı bilerek ekliyorum. Eksiği kaçırmayın diye. Birincinin karesi 4. Birinci ile ikinciyi çarpımın iki katı eksi 4x artı x kare oldu. Şimdi burada x kare var zaten. Eksi 4x de var. O zaman a gördüğüm yere ne yazacağım? Artı 4 yazacağım sevgili öğrencilerim. Devam ediyorum. Birincinin karesi 64x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı eksi 16xy. İki katı eksi 32x y oldu sevgili öğrencilerim. Devam ediyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Eksi 32xy. İkincinin karesi artı 4y kare. Şimdi dikkatlice bakın bakalım. Şimdi 4y kare var.
64x kare var. Bakın buraya eksi yazmış ya. O zaman eksi yazdıysa ben eksi yazmayacağım. Ne yazacağım buraya? 32x y yapacağım sevgili öğrencilerim. Şurada bir hata yaptık mı bakayım. Burada da bir hata yapmadık. Devam ediyorum. Bu şekilde yazacaksınız. Hocam hani başında eksi vardı. Eksi var da eksi zaten yukarıda yazmış. O yüzden eksi eksi olur yoksa bir daha eksi yazarsak değil mi? O yüzden biz sadece a'nın yerine yazılacak ifadeye bakmamız gerekiyordu. Birincinin karesi 36. Bakın şimdi. Birinci ile ikincinin çarpımı 6a yapıyor. İki katı 12a yaptı. İkincinin karesi a'nın karesi olacak. A'nın karesi 9y kare ise bakın karesi ise karekökünü alın. 9y karenin karekökü ne olur? Arkadaşlar 3y olur. Yani buradan bile biz a'yı ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz. Sağlamasını istiyorsanız şöyle yapacaksınız. Birinci ile ikincinin çarpımı 18. İki katı 36y. Bakın ortadakini verdi. Herhangi bir sorun kalmadı. Peki sevgili öğrencilerim, şu geometri kısmında yapalım. D sütunundan itibaren, D kısmından itibaren diğer videoda göreceksiniz. Şimdi burada iki terimin toplamı mı farkı mı? Zaten şekilden de anlaşılıyor bakın. Toplamı ve farkı. Farkı olduğunda beyaz bölgeler göreceksiniz. Şimdi bakalım arkadaşlar. İster şekil üstünden yapın, ister normal yapın. Bakın x artı 2'nin bize karesini istiyor. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı arkadaşlar 4x artı 4 oldu. Bakın burası x kare. Burası 2 çarpı x'ten 2x. Burası da 2x. Burada da 2 çarpı 2'den 4'ü görebilirsiniz. Arkadaşlar x kare artı 4x artı 4'ü görebilirsiniz. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Tamamı 3x'miş. 3x'ten ne çıkarıyoruz? 2'ye atmışız bakın. Burada da yine 2'ye atacağız. Ve burası da 3x eksi 2y oldu. Yani aslında bizden 3x eksi 2y'nin karesi isteniyor sevgili öğrencilerim. Birincinin karesi 9x kare. Birinci ile ikinciyi çarptığımızda ne olur arkadaşlar? Eksi 6xy olur. 2 katı eksi 12xy artı ikincinin karesi 4y kare oldu. Birazcık küçük oldu orası. Şöyle 4y kare diye gösterelim. Sığdırmaya çalışıyorum. Sığdırmaya çalıştıkça sığmıyor. Şöyle yaparsam sanki olacak gibi. Evet. 4y kare oldu. Devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle.
Bir diğer etkinliğimize geçtik. Şimdi burada teker teker yapabilirsiniz ama vakit kaybı olabilir. Ben size kısa yolunu göstereyim. Burası 2x artı 2. Burası da 2x artı 2. Yani biz aslında 2x artı 2'nin karesini bulacağız. Birincinin karesi 4x kare. Birinci ile ikinciyi çarpsak 4x. 2 katı 8x artı ikincinin karesi 4 olacak sevgili öğrencilerim. Mesela buradan da yapalım. Burası 2x olduğu için 4x kare olacak. Burası 2x, burası 2x, burası 2x, burası 2x, 1, 2, 3, 4. Bu şekilde gösterebiliriz şekil üstüne. Hepsini toplayınca zaten benim gösterdiğim sayıya ulaşacağız. Bakın öncelikle şuraya bulalım. 5x'ten ne atmışız? 6 atmışız. 5x eksi 6. Yine aynı şekilde 5x'ten 6 atınca da burası oluyor. Yani artık 5x eksi 6'nın karesi. Birincinin karesi 25x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 30x eksi 60x. İkincinin karesi artı 36 oldu sevgili öğrencilerim. Diğer videomuzda yaptıktan sonra ödevlerinizi o şekilde vereceğim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.